Evet arkadaşlar, oran orantı konusunu işlemeye devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar A artarken B artıyor veya A azalırken B de azalıyorsa o zaman arkadaşlar A ile B doğru orantılıdır. Eğer A ile B doğru orantılıysa bunların oranları sabittir. Yani doğru orantı deyince bizim aklımıza ne gelecek arkadaşlar? Bölme işlemi. 3 tane sayı 3 tane sayı orantılıysa arkadaşlar o zaman geçen videomda da söylediğim gibi birincilere her zaman üst kısma, ikincilere her zaman aşağıdaki kısma yazıyorum. Şimdi bir de arkadaşlar bazı sorularda A ile B orantılıdır der. Yani doğru orantılı olduğunu söylemez. Arkadaşlar A ile B orantılıdır demek A ile B'nin doğru orantılı olduğu manasına gelir. Şimdi arkadaşlar 2x sayısı ile y eksi 1 sayısı ne diyor? Orantılı diyor. O halde yani bakın doğru orantılı dememiş. Biz buradan doğru orantılı olduğunu anlayacağız. Şimdi arkadaşlar iki sayı orantılıysa benim aklıma ne geliyordu? Bölme işlemi geliyordu. 2x bölü y eksi 1 ne eşit olacak arkadaşlar? K diye bir orantı sabitine. Şimdi arkadaşlar x 2 iken y 3'müş. X 2 iken yani x gördüğüm yere 2 yazıyorum bakın. Y'miz neymiş? 3'müş. K orantı sabiti mi? Şimdi arkadaşlar 2 kere 2 ne yaptı? 4 mü? Bölü 3'ten 1 çıkardım. 2 mi? Eşittir K mı? O zaman arkadaşlar K dediğimiz ifade bizim ne yapıyor? 4 bölü 2'den 2 mi? Yani arkadaşlar bu orantının orantı sabiti ne yapmış oluyor? 2 yapmış oluyor. Bu doğru orantının bakın. Şimdi x 3 iken y'nin değerini soruyor. Hemen geldim denklemimi yazdım bakın. 2x bölü y eksi 1 miydi? Eşittir k demiyoruz arkadaşlar. Artık biz o k'nın ne olduğunu bulduk? 2 olduğunu bulduk. X 3 iken diyor. X yerine 3 yazıyorum bakın. 2 çarpı 3 bölü y'yi bilmediğim için y eksi 1 eşittir 2 mi arkadaşlar? Bakın burada benim ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? İçler dışlar çarpımını yapmam gerekiyor. Bakın gelin içler dışlar çarpımı yapalım hemen. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman ne oluyor? Bakın 2y eksi 2 eşittir. 2 kere 3 ne yapar arkadaşlar? 6 mı? Ben buradaki eksi 2'yi karşı tarafa nasıl atıyorum? Artı 2 olarak geldi. Arkadaşlar ne yapmış oldu? 2y eşittir 8 mi yapmış oldu? O halde buradan y değerimiz ne yapmış oldu? Bakın 4 yapmış oldu. Şimdi bakın arkadaşlar x, y, z sayıları 5, 12 ve 13 sayılarıyla orantılıymış. Hemen geldim yazdım bakın. X, Y ve Z. Ne ile orantılıymış arkadaşlar? X'imiz 5 ile, Y'miz 12 ile, Z'miz ne ile? 13 ile mi? Şimdi arkadaşlar bakın orantılıdır demiş. Yine doğru orantı dememiş. O zaman biz yine doğru orantılı olduğunu anlıyoruz. Şimdi ben bunu K'ya eşitlesem. Arkadaşlar X dediğimiz değere 5K dersem 5K bölü 5 K, 12K dersem 12K bölü 12 K, Z'ye de 13K dersem 13'ler birbirini götürür. K eşittir K kalır. O halde arkadaşlar X dediğimiz değer bakın 5K, Y dediğimiz değer 12K ve Z dediğimiz değer ne yapacak? 13K. Şimdi arkadaşlar 2Y diyor. 2Y dediğimiz ifade ne?
Y dediğimiz 12K'ydı. 2 ile çarptığımız zaman 24K mı? Eksi X diyor. X dediğimiz 5K eksi 5K artı Z diyor değil mi arkadaşlar? Z dediğimizde 13K mı? Geldim yazdım. Ne eşitmiş arkadaşlar? 64'e değil mi? Şimdi ben ne yapıyorum? 25, 24K'dan 5K çıkardım, 19K mı? 19K ile 13K'yı topladım, 32K mı yaptı arkadaşlar? Bakın. 32K ne eşit olmuş oldu arkadaşlar? 64'e mi? O halde buradan K dediğimiz ifade her tarafı 32'ye böldüğümüz zaman ne yapmış oluyor arkadaşlar? Kim yapmış oluyor? Şimdi arkadaşlar X dediğimiz neydi? 5K. Yani 5 kere 2 10 mu? Y dediğimiz neydi? 12K. 2 kere 12 24 mü arkadaşlar? Z dediğimiz ifade neydi? 13K. 2 kere 13 26 mı arkadaşlar? Bizden ne istiyor? X artı Y artı Z. O halde arkadaşlar X dediğimiz ifade 10. Y dediğimiz ifade ne yaptı? 24. Ve Z dediğimiz ifade ne yaptı? 26. Hepsini toplayalım arkadaşlar. 10, 24 daha 34. 34, 26 tane yapar arkadaşlar. Bakın 60 yapmış olur. Şimdi bakın ne diyor? 88 santim uzunluğundaki bir çubuk 4 ve 7 ile orantılı olarak bölünüyormuş. Şimdi arkadaşlar ilk parçamız X olsun. İkinci parçamız da Y olsun. Şimdi ne diyor? 4 ve 7 ile orantılı bir şekilde paylaştırılıyormuş ya. O halde ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Ne yapacağız? X bölü 4'ü ne eşitleyeceğiz arkadaşlar? Y bölü 7'ye. Biz de bunu K'ya eşitlersek arkadaşlar bakın. K'ya eşitlersek. O zaman arkadaşlar bizim X dediğimiz yani birinci parçamız 4K mı olmuş oldu? Y dediğimiz ikinci parçamız da 7K mı yapmış oldu bakın. Şimdi arkadaşlar X ve Y parçalarının toplamı ne olacak? 88 santim olacak. Yani 4K artı 7K ne eşit olmuş olacak arkadaşlar? 88'e mi? Ne yapmış oldu bakın arkadaşlar? 11K 88. Her tarafı 11'e bölersem K'mın ne olduğunu görürüm arkadaşlar. 8 olduğunu görürüm. Şimdi ne diyor? Buna göre parçalar arasındaki fark. Bakın birinci parçamız neydi arkadaşlar? 4K. Yani X dediğimiz parça 4 kere 8'den 32 mi? İkinci parçamız ne arkadaşlar? 7K. Yani Y dediğim parçada 7 kere 8'den 56 mı? Parçalar arasındaki farkı soruyor. Yani 56 eksi 32. Bu da ne yapar arkadaşlar? 56'dan 32 çıkardığımız zaman. Bakın cevabımız 24 yapmış oldu. Şimdi arkadaşlar bir yarışmada 1080 liralık bir ödül ilk 3 dereceyi alanlar arasında paylaştırılıyormuş. Bakın şimdi. Birinci yarışmacımız, ikinci yarışmacımız, üçüncü yarışmacımız.
Yani arkadaşlar bu arkadaş birinci olmuş, bu arkadaş ikinci olmuş, bu arkadaş da üçüncü olmuş. Ne diyor? Birinci olana 3 ile orantılı ver diyor. Yani birinci olana 3x verelim. İkinciye 2 ile orantılı ver diyor. Yani ona da 2x ile orantılı verelim. En sonuncuya ne diyor? Birinci ile orantılı ver diyor. Yani o da x kadar bir ödül kazanmış olsun. Bunların hepsini toplayalım arkadaşlar. 2x, 3x, 2x daha 5x, 1x de daha topladığımız zaman 6x. 6x toplam para ödülü. Neye eşitmiş arkadaşlar? 1080'e mi? Her tarafı 6'ya böldüğümüz zaman bizim x değerimiz ne yapmış olur arkadaşlar? Bakın 180 yapmış oluyor. Şimdi ne diyor? Birinci yarışmacı üçüncü yarışmacıdan ne kadar fazla alır diyor. Arkadaşlar birinci yarışmacı 3x almıyor muydu? O zaman bizim x'imiz de 180 değil mi? O zaman 3 kere 180 almayacak mı birinci yarışmacımız? Sonuncu yarışmacımız ne alacak arkadaşlar? X. Zaten onu biliyoruz biz. O da ne yapmış olacak bakın. 180 çarpmaya gerek yok. Neden? Biz zaten x'i bulmuştuk. Şimdi o zaman bu ikisinin arasındaki neyi soruyor bizden? Farkı soruyor. Yani ne yapmam gerekiyor? 3 çarpı 180 eksi 180 mi? 3 defa 180 ne yapar arkadaşlar? 540 mı? Eksi, bakın eksi 180. Buradan da ne yapar arkadaşlar? 540'tan 180 çıkardığımız zaman bakın cevabımız 360 lira yapmış oluyor. Bakın dikkat edelim, tamam. Şimdi bir lokantaya giden Ahmet'in 40, Burak'ın 30 ve Cenk'in 20 lirası varmış. Bunlar 60 lira hesabı doğru orantılı olarak paylaşıyormuş. Ahmet ne kadar öder diyor. Şimdi bakın. Ahmet, Burak, Cenk değil mi arkadaşlar? Ahmet'in ne kadar parası varmış? 40. Burak'ın 30. Cenk'in 20 mi arkadaşlar? Şimdi bakın eğer Ahmet 4x kadar öderse orantılı olarak dediği için Burak 3x kadar öder. Cenk de arkadaşlar 2x kadar öder. Şimdi bu 3 hesabı toplam ödeyecekleri para bu kadar mı arkadaşlar? Yani Ahmet'in ödeyeceği 4x, Burak'ın ödeyeceği 3x ve Cenk'in ödeyeceği 2x. O zaman toplam ödeyecekleri para ne kadar? 4x, 4x, 3x ve 2x. Bunları toplamamız gerekiyor. 4, 3 daha 7, 2 daha 9 mu? Yani toplam ne oldu arkadaşlar? Ödedikleri tutar 9x mi? Toplam ödedikleri tutar ne kadarmış? 63 mü? Geldim bunu 63'e eşitledim. O zaman arkadaşlar x değerimiz bizim ne yapmış oldu? Her iki tarafa 9'a böldüğümüzde 7 mi yapmış oldu? Şimdi ne diyor? Ahmet ne kadar öder diyor. Bizim Ahmet'in ödeyeceği miktar ne kadardı arkadaşlar? 4x mi? O halde nasıl yapıyorum? 4 çarpı 7. Biz x değerini bulmuştuk. O halde bizim Ahmet ne kadar öder arkadaşlar? Bakın 28 TL ödemiş olur. Şimdi ters orantı arkadaşlar. Bu da A artarken B azalıyorsa veya A azalırken B artıyorsa bu durumda arkadaşlar A ile B ters orantılıdır. Bakın arkadaşlar doğru orantıda neydi? A ile B doğru orantılıysa bunların bölümleri sabitti.
Yani biz doğru orantı dediğimiz zaman aklımıza ne gelecekti arkadaşlar? Doğru orantıda her zaman bölme işlemi gelecekti. Ters orantıda da arkadaşlar her zaman çarpma işlemi gelecek. Yani A ile B'nin ters orantılı olması bu ikisinin çarpımlarının bir sabit olmasına manasına geliyor. Şimdi arkadaşlar yine 3 sayı verilmiş ve 3 sayıya ters orantılı derse ilk yani doğru orantıda ne yapıyorduk? A bölü X, B bölü Y, C bölü Z deyip bunları birbirine eşitliyorduk. Arkadaşlar burada da tam tersi bir mantık var. Az önce söylediğim gibi eğer ters orantılıysa çarpma işlemi aklımıza gelecekti. Bu sefer A ile X'i çarpacağız, B ile Y'yi çarpacağız ve C ile Z'yi çarpacağız ve bunları K dediğimiz bir orantı sabitine eşitleyeceğiz. Bakın 2A ile 3B sayıları ters orantılıdır diyor. 2 artı 1 ile. O halde şöyle yazmam gerekiyor. Bakın 2A artı 1 çarpı 3B eşittir K yazmam gerekiyor. Şimdi bize verilen şu ilk örnekten bu K'yı bulacağım. Doğru orantıda olduğu gibi. A yerine 3 yazdım. 2 kere 3 6. 1 daha 7 çarpı B yerine 2 yaz diyor. 3 kere 2 6 eşittir K mı yazmış? K mı yapmış oldu arkadaşlar? Buradan benim K dediğim değer ne yapmış oldu? 6 kere 7'den 42 yapmış oldu. Yani biz bu orantı sabitini ne bulmuş olduk arkadaşlar? Bakın orantı sabitimiz 42 yapmış oldu. Şimdi bakın arkadaşlar B2 iken diyor. Gelip şuraya yazıyorum. 2A artı 1. B2 iken A'yı soruyor. B3 iken A'yı soruyor. Dikkat edelim. B3 iken gelip şurada yazdım. 3'ümüz zaten var. B dediğim ifade de 3. Onu da geldim yazdım. Bu sefer arkadaşlar K orantı sabiti yazmıyorum. Onun yerine direkt ne yazıyorum? 42 yazıyorum. Bakın ne yapmış oldu. 2A artı 1 çarpı 3 kere 3 9 mu? Ne eşit olmuş oldu arkadaşlar? 42'ye mi? Şimdi her tarafı o zaman 9'a böldüğümüz zaman bizim 2A artı 1 dediğimiz ifade ne yapmış oldu arkadaşlar? 42 bölü 9 mu? Arkadaşlar şurada bir sadeleştirme işlemi yapalım. 42'yi 3'e böldüğümüz zaman 14. 9'u 3'e böldüğümüz zaman 3 mü? O halde şu artı 1'i de karşı tarafa atmamız gerekiyor. O halde ne oldu arkadaşlar? Bakın 2A eşittir 14 bölü 3 eksi 1 mi yapmış oldu? Yani 2A dediğim ifade benim 14 bölü 3 eksi 3 bölü 3 mi yapmış oldu? Bakın. O halde arkadaşlar bakın 2A eşittir 14'ten 3 çıkardım. 11 bölü 3 mi yapmış oldu? Buradan arkadaşlar her tarafı 2'ye böldüğüm zaman A dediğimiz ifadenin ne yapmış olduğunu görüyoruz. 11 bölü 6 yapmış olduğunu görüyoruz. Bakın tekrar kısa bir özet geçeyim arkadaşlar. 2A artı 1 ile 3B sayıları ters orantılı mıymış? Ters orantı olduğu zaman aklımıza ne geliyordu? Çarpma işlemi geliyordu. 2A artı 1 ile 3B'yi çarpıp K orantı sabitini eşitledim. A üçgen diyor. 2 kere 3 6. 1 ile topladım 7 arkadaşlar. B de 2 miymiş? 3 kere 2 6. Bu ikisini çarptığımız zaman bizim K orantı sabitimiz 42 mi yaptı? Evet. O halde arkadaşlar ikinci durumda B üçgen diyor. B gördüğüm yere 3 yazıyorum bakın.
A'yı bulmam isteniyor. Gerekli işlemleri yaptığımızda bakın A'nın ne olmuş olduğunu gördük. 11 bölü 6 olmuş olduğunu gördük. Şimdi bakın arkadaşlar A santim uzunluğundaki bir çubuk 3 ve 5 ile ters orantılı olarak iki parçaya ayrılıyormuş. Şimdi bakın arkadaşlar parçalarımızdan biri X olsa diğeri Y olsa. 3 ile 5 ile ters orantılı dediği için şöyle yapıyorum bakın arkadaşlar. 3x çarptım eşittir 5y dedim değil mi? Bunu da K orantı sabiti var ya arkadaşlar. Bu K orantı sabitini K değil 15K seçelim. Neden? Çünkü arkadaşlar K dersek X ve Y'yi rasyonel sayılar cinsinden bir değerler bulmuş oluruz. Bu durumda da arkadaşlar sorunun cevabı uzar. Kısa olması için arkadaşlar bakın ikisinin en küçük katı olan 15K aldım. Bu durumda arkadaşlar birinci parçamız bizim 5K mı olur? İkinci parçamız bizim 3K mı olur? Şimdi ne diyor arkadaşlar? Bu parçaların uzunlukları arasındaki fark 22 miymiş? Bizim büyük olan parçamız ne? 5K. Küçük olan parçamız da 3K. Arasındaki fark dediği için çıkardım 22 mi yaptım? 5K'dan 3K çıktı arkadaşlar. Bakın dikkat edelim 2K mı? 2K'mız 22 ise bizim K dediğimiz ifade 11 mi yapmış olur? Ne diyor bakın çubuğun başlangıçtaki boyu ne kadardır diyor. Çubuk arkadaşlar X ve Y parçalarından oluşmuyor mu? X ve Y parçalarından. O halde arkadaşlar benim 5K ile 3K'yı toplamam gerekmiyor mu? Yani çubuğumuzun boyu 5K artı 3K'dan 8K yapmaz mı arkadaşlar? K dediğimiz ifade ne? 11. 8K'yı bulmamız gerekiyor. 8 çarpı 11'den sorumuzun cevabı ne yapmış oldu? Bakın 88 yapmış oldu. Bakın tekrar arkadaşlar şu denklemi yazabilirsek eğer bütün soruları çözebiliriz. Ters orantı dediği için çarpıyorum. 3x eşittir 5'i. Bunları neden 15K'ya eşitlediğim önemli arkadaşlar. Eğer bunu yazmada bir sorun yaşamazsak bakın sorunun cevabı kısa oldu. Eğer biz buraya K deseydik o halde arkadaşlar x dediğimiz K bölü 3, y dediğimiz K bölü 5 olurdu. Buradan payda eşitleyeceğiz. İşte rasyonel sayılara gelecek. Toplama veya çıkarma yaparken işlem hatası yapabiliriz. O zaman da soru yanlış olabilir. Bunlarla uğraşmamak için arkadaşlar 15K dedim. X o zaman 5K, Y'miz 3K çıktı. Buradan gerekli işlemleri yaptığımda bakın kolayca sonuca ulaşmış oldum. Şimdi ne diyor? Bir akvaryumcunun 15 balığına 4 gün yetecek kadar yemi varmış. Şimdi arkadaşlar 15 balığımız mı var? 4 gün yetecek kadar da yemimiz var değil mi? Şimdi ne diyor? Akvaryumcu balıkların 3'ünü satmış. 15 balığımız vardı. 3'ünü sattığımız zaman 12 balığımız mı kaldı? Şimdi bakın arkadaşlar düşünüyorum. Bu sorunun doğru orantıyla mı yoksa ters orantıyla mı çözüleceğini anlamak için. 15 balığa 4 gün yetiyorsa balık sayısı azalmış mı arkadaşlar? Bakın 15 balığımız vardı, 12 balığımız olmuş. Balık sayısı azaldığına göre bunlar daha az yem yemeyecek mi? Evet. O zaman bu yem bizim daha uzun süre kullanmamıza Sağlayacak. Şimdi arkadaşlar doğru orantı yaparsak yanlış sonuca ulaşmış oluruz. Bu soruda ters orantı var. Neden arkadaşlar? Bakın biri azaldı, yani balık sayımız azaldı ama gün sayımız az önce söylediğim gibi ne olacak? Artacak. O halde arkadaşlar ters orantı mı? Ters orantı olduğu zaman karşılıklı çarpıyoruz arkadaşlar. Yani ne yapmış oluyoruz? 15 çarpı 4'ü 12 çarpı x'e eşitliyoruz arkadaşlar. Bakın buradan ne yapmış oldu? 15 kere 4 60 mı? 60 eşittir 12x'ten. Her tarafı ben 12'ye böldüğüm zaman arkadaşlar cevabımız ne yapmış oluyor? Bakın 5 yapmış oluyor. Bakın tekrar kısa bir özet geçeyim. 15 balığa 4 gün yetiyormuş. Sonra balıkların 3'ü satılmış, 12 gün kalmış. Biz ters orantıyı anlatırken ne dedik? Biri artarken diğeri azalıyor veya biri azalırken diğeri artıyorsa. O halde arkadaşlar bakın. Balık sayımız ne olmuş? Azalmış. Şöyle eksi gösterelim. Biz x'i de 5 mi bulduk? 5. Ama gün sayımız ne oldu? Artmış. Bakın biri azalırken diğeri artmış. Biz buralarda ters orantıyı kullanıyoruz. Bakın gerekli işlemleri yaptığımızda kolayca cevaba ulaşmış olduk. Şimdi bakın arkadaşlar. 4 ve 6 yaşlarındaki çocuk misketleri yaşlarıyla ters orantılı olarak alıyormuş. Şimdi bakın birinci çocuğumuz x kadar alsın. İkinci çocuğumuz y kadar alsın. Ters orantı dediği için ne yapıyorum arkadaşlar? Çarpma işlemi yapıyorum. Bakın birinci çocuğa 4x dedim. İkinci çocuğa 6y dedim. Şimdi arkadaşlar az önce yaptığım gibi 4 ve 6'nın katı olan bir sayı, yakın bir sayı. Ne var? 12. 12k derim değil mi arkadaşlar? O zaman benim x dediğim ifade yani 4x 12k ise x ne yapar arkadaşlar? 3k mı? Y'miz ne yapar? 6y 12k ise y dediğim ifade de 2k yapar. Bakın arkadaşlar bu değerleri yazdığımız zaman soru çok kolay olacak. Toplam misket sayısı 25'miş. X'imiz ne kadar aldı? 3k. Y'miz ne kadar aldı? Yani y'mizin payına ne kadar düştü? 2k. Bu ikisini topluyorum arkadaşlar bakın. 3k artı 2k ne yapmış oldu? Toplam misket sayımım eşit olacak. 25. Arkadaşlar 5k 25 ise o zaman benim k dediğim ifade 5 mi yapmış olur? Yani arkadaşlar x dediğimiz arkadaş ne kadar almış olacak? 3k diyor ya arkadaşlar. 3 çarpı 5'ten x dediğimiz 15 mi alacak? Y dediğimiz kardeşimiz o ne kadar almış olacak arkadaşlar bakın. 2K mı diyor. O da 2 çarpı 5 kadar mı almış olacak? Yani o da 10 mu almış olacak? Bakın son durumda kardeşlerimizden biri 15 misket aldı. Diğeri 10 misket aldı. Topladığımız zaman yine bizim 25 olan toplam misket sayımızı verdi mi? Verdi. Yani x dediğimiz kardeş 15 kadar alır arkadaşlar. Y dediğimiz arkadaş da 10 tane misket almış olur. Bakın arkadaşlar biraz düşünmemiz gereken bir soru. Bu soruyu anlarsak inşallah ters orantı konusunda halletmiş olacağız. Şimdi bakın arkadaşlar. Bir buzdolabında neymiş? Ayran, kola ve gazozlar bu orantılarda varmış. Biz ne diyor? Ters orantıda. Biz ters orantı dediğimiz zaman ne aklımıza geliyordu arkadaşlar? Bakın. Çarpma işlemi aklımıza geliyordu değil mi? Bunu unutmamamız gerekiyor. Ayran, kola ve gazoz değil mi arkadaşlar? Ne diyor? Ayran 1 bölü 1,2 ile yani 12 bölü 10'la.
Çarptım arkadaşlar, bakın direkt. Eşitliği koydum. Ne diyor? Kola 1,5 ile yani 15 bölü 10 ile mı? Gazozda ne ile? 2 sayısıyla mı orantılıymış? Bakın hepsini çarptım. Bunları da bir sayıya eşitleyelim. Gelin K dediğimiz orantı sabitini eşitleyelim. Şimdi benim arkadaşlar işlem yapabilmem için şu paydadaki onlardan kurtulmam lazım. Kurtulmak için ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Her tarafı 10'la bir çarpalım. Bir eşitlikte her tarafı 10'la çarptığımız zaman, yani her tarafı aynı sayıyla çarptığımız zaman eşitlik bozulmaz arkadaşlar. Her tarafı 10'la çarptığım zaman bakın birinci eşitliğim ne yapmış oldu? 12 ayran eşittir 15 tane kolaya mı? O da ne eşit olmuş oldu arkadaşlar? 10'la çarptığım zaman 20 gazoza mı? Benim bu K orantı sabitimde 10 küçük K, şu kolayla karıştırmayalım arkadaşlar. Şimdi oldu mu? Şimdi bakın arkadaşlar düşünüyorum. Bunların hepsini ortak ben neyde toplayabilirim? Hepsinin ortak olan en küçük katı ne? En az dediği için en küçüğü düşünmemiz gerekiyor. 60 değil mi arkadaşlar? Bakın 12'yi 5 ile çarptığım zaman, 15'i 4 ile çarptığım zaman ve 20'yi 3 ile çarptığım zaman hepsi ne olmuş oluyor? 60'ta eşitlenmiş oluyor. Yani arkadaşlar ben şuradaki küçük K'ya 6 dersem şu ifadem 60 mı yapmış oluyor? Burada değer vermem gerekiyor. Kaç tane diyor ya, en az kaç tane olduğunu sormak için. Bakın şu ifade 60 olduğu zaman gazozumuz ne yapmış oluyor arkadaşlar? 20 ile neyi çarpmam gerekiyor ki 60 olsun? 3. Kola diyor arkadaşlar değil mi? 15 çarpı K. 15K'nin 60 olabilmesi için arkadaşlar bizim K dediğimiz ifadenin ne olması lazım? 4 mü? 4 kere 15 60. Bakın ayran arkadaşlar. 12 ayran 60 ise o zaman A değerimiz ne oluyor? 12 A'yı 60 eşitlediğim zaman A değerim de 5 mi? Eğer benim mesela buzdolabında en az ne kadar ayran, en az ayran, kola ve gazozun toplamını sorsaydı arkadaşlar cevabımız ne yapacaktı? 5, 4 daha 9. 3 ile topladığım zaman 12. Ama bizden neyi soruyor? En az kaç tane kola şişesi vardır? Kaç tane kola şişesi olmuş oluyor arkadaşlar? Bakın 4 tane kola şişesi olmuş oluyor. Ya bu soruyu anlarsak inşallah sıkıntı yaşamayacağız arkadaşlar. Bakın tekrar söylüyorum. Ne diyor? Ters orantı dediği için ayranı, kolayı ve gazozu ben teker teker çarpma işlemi yaptım. Bakın arkadaşlar burada bölme işlemi yapmadım. 1,2 diyor ya, bu 12 bölü 10 demek değil mi? Direkt çarptım 12 bölü 10'la. 1,5 diyor, 15 bölü 10 demek değil mi? 15 bölü 10'la çarptım. 2 sayısıyla ters orantı dediği için çarptım. K dediğimiz bir orantı sabitini eşitledim. Buradan arkadaşlar paydalardaki onlardan kurtulmak için denklemin her tarafını 10'la çarptım. Ve bu ifadelerin en küçük ortak katı, yani burada ufak bir birazcık da okek olan OBEB okek bilgimizin olması gerekiyor. Buradan arkadaşlar 60'a eşitledim. Ayranın, kolanın ve gazozun olabileceği en düşük değeri buldum. Zaten arkadaşlar en çoğu soramaz. En çoğu sorarsa biz şuradaki ifadeyi elimizden geldiğince büyük bir sayı seçip cevaba ulaşmış olabiliriz. Selam ve dua ile Allah'a emanet olun.